Merhaba canlarım. Yine ben geldim. Nasılsınız? 40 abone de olmuşuz. Hayırlısı olsun hepimize. <laughs> Öncelikle bana. Bomba gibi bir maça hazırlanalım bakalım. Bugün de güzel oyun çıkaralım. Şurada bir sandığım var. Öncelikle onu açmak istiyorum. Altın verdi. İnşallah güzel maçlar çıkar. Hepinizin yüzünü biraz güldürebiliriz. Eğlenebiliriz hep birlikte. Evet, bu şekilde şöyle destemi ayarlamak istiyorum. Hem şunları yükselteyim, hem yeni kartlardan desteme ekleme yapayım. Bu arada yorumlar çok iyi. Hepsini okuyorum. Hepsini cevaplandırmaya çalışıyorum. Arada kötü yorumlar da var ama olsun. Sıkıntı değil. Değerli yorumlarınız için hepinizden teşekkür ediyorum. Şunu denemek istiyorum. Bunu neyin yerine denemek istiyorum? Şöyle yaptım ama umarım mantıklı bir hareket yapmışımdır. Siz bana deste önerebilirsiniz bu arada. Şu desteği kullan abla diye. Şu deste daha iyi olur. Yorumlarda yazabilirsiniz. Destemi ayarladım. Savaşa başlıyoruz. Haydi bakalım. Oh yeah. Ne, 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 ne. <laughs> Bol şans arkadaşım. Her ikimize de. Bana uzaktan attığı için ben de uzaktan şey yapmak istedim. Hem gelene kadar kulem de ona vurmuş olur diye düşünüyorum. Mantıklı mı? Şunu da tepeden koyarsam hem devi keser hem de Pekka'ya vurur. Yani hem az kullandım. İyi. Bu da hem kule de ona vurmuş olacak. Tamam, süper. Bunu niye attım? Bu biraz yanlış olmuş olabilir. Bu arada yorumlarda arkadaşların çoğu kart seviyelerini yükselt demiş. Kart seviyelerimin hepsini yükselteceğim. Arka planda. Bazı arkadaşlarımız büyülerini abla sona sakla diye söylemiş bana. Yani onu ne anlamda söyledi tahmin edebiliyorum. Kulenin son canı kaldığında kuleyi o iksirle almamı istiyor galiba. Bana mantıklı geldi. Ya da anlık orada karşı kulede çok bana karşıdan gelen saldırı olduğunda hem kuleye hem ona vurmak için onu da atabilirim.
Ha!
Şunu da şöyle attım. İlerleyen seviyelerde daha güçlü rakipler gelecek. Daha çok öğrenmem gerekiyor. Umarım başarılı olmuşum. Goblin kulesini buraya kuruyorum. Her iki tarafa da gitsin diye. Mini Pekka vurdu. Kuleme devi attım. Minik Pekka'yı bir arkadaşım, yorumcu arkadaşım, dibine koy abla dedi. Onu denedim burada. İşe de yarıyormuş. Evet, teşekkür ederim yorumun için. Birileri de bana keşke kupa kasayıp, yani kupa kasıp öyle paylaşım yapsaydın demiş. Ben sıfırdan yapmayı tercih ettim. Kimseden izleyerek değil, sizin yorumlarınızla kendimi geliştireceğimi düşünüyorum. Yendik. Teşekkürler. Sana da bol şans canım. Bye. Sandığımızı da açalım. Umarım bana güzel bir şey çıkar ya. Altın veriyor bana sadece ya. Tek altın veriyor. Altın veriyor işte, başka bir şey vermiyor. Neyse, tamam. Bu arada birileri yorumlarda Clash Royale kötü oyundur veya iyi oyundur diye söylemler var. Sizce Clash Royale kötü oyun mudur, iyi oyun mudur? Yani yorumlarda da bunu belirtirseniz sizce Clash sizin için nasıl bir oyundur? Yorumlarda buluşalım. Bence bu destem iyiydi şu an. Bir kere daha giriyorum bu desteğiyle. Herhangi bir şey olursa değişiklik yaparım. Evet. Başlıyoruz, bol şans. Vay be. Ay. Bu ne? Yani onu neydi koydu? Ben ona ne koyayım? Uçan şey koysam iyi olur mu? Şunu da şöyle yaptım. Ha, o Goblin kafesi bana çıkan. Evet, anladım. Goblin kafesi. Tamam. Devimi attım. Kulübemi kurdum. Birisi bana devin arkasını doldur demişti yorumlarda. Öyle yapacağım. Biraz uzaktan yapacağım. Yakından vurmasınlar. Devim ölebilir. Ama onların canını azaltayım. Şöyle yapayım.
Ay ne çok. Aa, goblinlerime bakın. Minik goblinler. Yeşil kafalar, kel kafalar. Allah'ım. Allah'ım. Neyse. Bu iyiydi. Sevdim arkadaşım. Devin arkasını doldurup besleyip göndereceğim buradan. Umarım işe yarar. Yorumlar güzel olunca çok seviyorum. İnsanlar güzel yorum yapınca çok seviyorum. Bu arada yorumlarda rica ediyorum küfür kullanmayın. Kötü söz söylemeyin. Malum kötü söz sahibine aittir. Gerek yok böyle bir şeye. Kötü söz söylemek çok kolay. Evet. Diğer kuleye saldırayım ben şuradan. Manam bitti. Onu bekliyorum. Ona da bir arkadaşımız yazmış. Abla mutlaka mananı biriktir, hepsini tüketme diye. Öyle yapıyorum. Öyle yapmaya çalışıyorum. Goblin kulemi yine kurdum. Devimi arkadan yavaşça gönderiyorum. Manam dolu. Bu şekilde doldurmayı düşündüm. Ay kuleye de vuracaktım. Orada hata yaptım. Kuleye denk geldi mi? Ne oldu? Dur. Yavaş üstüme gelme benim. İki kule aldık. Canımız sağ olsun. Güzel bir oyundu. Bravo. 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 Vay be. Evet. Yine sandık açıyoruz. Açalım. Dediğim gibi yorumlarda bana deste önerebilirsiniz. İlerleyen tabii seviyelerde daha iyi olur. Karakterler çıktıkça desteleri sizin istediğiniz gibi düzenleyebilirim. Yorumlarda yazarsanız şununla şunu kullan abla çok iyi oluyor diye. O kadar bilmediğim için sizden gelen yorumları da dikkate alıyorum. Bir el daha atalım mı? Atalım bence. Atıyorum. Hadi bakalım. Son maçımız. Evet. Po Hunter. <laughs> Po Hunter. Bol şans. Boom. <laughs> Goblin kulemi kuruyorum. Hem devi oraya çektim. Çok mantıklı. Çok sevdim bunu. Kuleme direkt gitmedi. Okçularla da bir yandan vurmaya çalıştım. Hadi bakalım.
Kuleye de vurduk. Harika. Harika. Manam da dolu. Çok iyi. İlerleyen zamanlarda sizinle birlikte de oyunlar atabiliriz. Goblin kulem yok. Böyle saçma bir hareket yaptım. Şöyle yapsam, of, çekemedim. Yani onu oraya son dakika kurmamın nedeni belki devi çekerim diye panik yaptım. Bir dakika. Niye panik yapıyorsun? Ben devimi koydum. Hadi bakalım. O arkadaşımın tavsiyesi üzerine yine devimi besliyorum arkasını. Üstüme üstüme gelmeyin. Bir kule alsaydım bari. Hadi bakalım. O kuleyi bana ver. Bana bir iyilik yap. Oyuna yeni başladım. Kulemi kurdum. Garantici oynamaya çalışıyorum. Manam bitti. Ama mini Pekka'da attım. Gaza geldim. Ah, şunu alamaz mıyım? Ah, yes! O arkadaşın demek istediği şeyi şu an çok daha net anlıyorum. Bakın büyüyü evet son ana bıraktım ve kuleyi evet aldık. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Na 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 na. Na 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 na. Evet, sandığımızı da açalım. Hadi bakalım. Bana güzel bir şey ver ya. Niye böyle basit basit şeyler veriyorsun? Karakter ver bana. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için, yorum yaptığınız için ve abone olduğunuz için. Bir sonraki maçta görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.